Evet, bugün 11 Aralık 2024. 11 Aralık 2024'te geçen sene bir tane triatlona katıldık. 2025'te 2 veya 3 katılmayı düşünüyoruz. Burada da önemli branşlardan birisi yüzme. Yüzmede teknik olarak eksiklerimiz olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de Ali hocamıza gelelim dedik. Buranın mabedi Marmaris Belediyesi'nin Yüzme Eğitim Merkezi diye bir kapalı spor salonumuz var. Marmaris'te tek zaten. Ona geldik şimdi. Bakalım bir görelim nelerimiz eksik. Ona göre müdahale edeceğiz. Geliştirmeye çalışacağız. Ama yazdan kalma bir hava var bugün burada. Evet, yıllardır Mercan'ı getiriyorum ama bu kadar içeriye, yani soyunma odalarına kadar girdik ama bakalım ilk defa yüzeceğiz. <laughs> 2024'ün sonunda yüzeceğiz. Hadi hayırlısı bakalım. Vallahi içeriye girdik. Yıllar sonra ilk defa havuzun içindeyiz şu anda. Yanımda değerli hocamız Ali var. Ali, ne haber?
Herkese selam, merhaba. İyiyim Bülent abi, sen nasılsın?
İyiyiz biz de.
Biraz ter atalım bugün.
Aynen, Ali ter atamayacağız, buz gibi suya gireceğiz. Ali'ye söyledim ben, ısıtmamış suyu. <laughs> Bakalım şimdi Evet, tekniğimize bakacak Ali.
Marmaris serin.
Neredeyiz, ne yapacağız? Bir inceleyecek.
Bir reçete yazacağım.
Aynen, bakacağız şimdi. Şöyle şuradan.
Birazcık ona uyarlamaya çalışacağım. Bugün çok fazla.
Sen bugün neye bakacaksın şimdi?
Ya tekniğe bakmak istiyorum. Suda daha konforlu yüzmeni sağlamaya çalışacağım.
İsteğim ne biliyor musun? Serbest.
Diğerlerine işim aynen.
Başka şeyle işim yok. Ama ben sağdan güzel nefes alabiliyorum, soldan alamıyorum. Benim bir eksiğim.
Onu biraz düzeltiriz.
Ben söylediğim şey. Bazen bize şimdi 2 kilometre yüzmemiz lazım ortalama.
Evet.
Yağı çok kullanmamak gerekiyor.
Aynen.
Çünkü çıkınca
Koşuyorlar veya bisiklet atıyor. Aynen.
Koşuyorsunuz. Onları ayarlamak.
Tamam. Kol ağırlıklı yüzme tekniği çalışacağım. Yanlardan Nefesler var arkada. Daha çok kol ağırlıklı, yani eski yüzücü ve eski triatlonculuk yapan arkadaşlarım, maraton yapan arkadaşlarım da öğrendiğim kadarıyla onların da mesela hep dediği gibi ayak arkada sallanır, çok fazla kullanmazlar. Kol ağırlıklı yüzerler, uzanarak, suda kayarak. Çünkü çıktıklarında demin bahsettiğim gibi ayak ve koşu, bisiklette yorgunluk yaşamasınlar. Gidebiliriz. Yani tutmuyor yani. Yok, tutmuyor yani. Ben genelde havalanınca şöyle ya parmağımı sokuyorum ya da suya bir kaldır çıkar jumping yüzüyorum. Ben de abi istediğin gibi 25 metre rahat. Abi üşüyorum ya. Ben bir de sabahları da sabah 5.30'da genelde üşüyorum. Etkisi olabilir. Şimdi 25 metre, yani havuzumuz karşıya kadar 25 metre. İstediğin gibi yüz Bülent abi. Ben bir ne durumda olduğumuzu göreyim. Ona göre de driller, teknikler uygulamaya çalışacağım.
Gibi yüzeceğim.
Evet. Gayet güzel. Biraz fazla kol atıyoruz. Onlar tabii zamanla düzelecek antrenman yaparak. Daha az yorulmaya çalışacağız. Süper. Süper. Biraz dinlenelim. Ben genelde dinlenme bölümlerinde <clears throat> şöyle kendimi de göstereyim. Nabız biraz daha çabuk düşsün diye suya nefes vermeyi uyguluyoruz. Bunun sebebi suyun içine girdiğimizde, yani tabii bilimsel bir açıklamasını bilmiyorum ama ben kendim öğrendiğim kadar suyun içinde hep nefes alıp verdiğimiz için yüzücüler buna alışık oldukları için durdukları yerde de suya nefes verip aldıklarında daha çabuk nabızları düşüyor. Hani bunu kendi üstümüzde test edip onayladık. Şimdi burada Bülent abiyle bir aynısını deneyeceğiz.
Evet, şimdi dinleniyor muyum ben?
Şimdi dinlenme bölümündeyiz.
Okey.
Dinlenmede de derin bir nefes alıp suya kendini bırakacaksın. Ağız ve burun yoluyla abi suya havanı bırak. İçindeki bütün havayı bırak. Suyun içine girerek.
Suyun içine girelim.
Aynen. Aynen. Bunu 3-5 kere yapabiliriz.
Şimdi her zaman aldığımız nefesin tam tersini deniyoruz. İki tarafında eşit gelişmesi, koordinasyonun gelişmesi için sağ ve sol taraflardan nefesler yüzücülerin önemli. Özellikle açık su yarışlarına giren sporcuların her tarafı da görebilmesi için zaten genelde kafaları kaldırıp yüzer açık sudakiler. 7-8 kolda bir kafa kaldırılır. Aynen. Şimdi catch up yüzmesini deniyoruz. Yakalama. Bir el öbür elin yanına gelmeden öbür el suyu çekmeye başlamıyor. Suda daha çok kaymayı, süzülmeyi, daha az kolla, daha az yorularak yüzmemizi sağlayacak bir teknik.
Tam ayarlayamıyorum ya. Hani onun yanına gelecek unutuyorum bazen.
O yüze yüze alışacağız ona.
O doğru teknik ama.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi şurada da eli ayağı
Dizleri bük. Evet. Şimdi ileriye doğru ittir. Ellerinin girdiği yere kafan girecek. Kol sayımızı azaltmak ve rotasyonu tam zamanlamasıyla doğru yapabilmek için belimizde bir kemer var. Rotasyon kemeri. İçinde küçük bir bilye var. Sağa ve sola rotasyon yapıldığında o bilye çıt çıt diye ses çıkarıyor. O çıt sesi senin artık uzanmanın bittiği ve diğer kola geçiş yapmanı sağlamasını anlatan bir.
İlk antrenman bitti. Bayağı bir saati falan geçirdik. Drill çalıştık. Tekniğe baktı. Zor iş. Vallahi zor iş yani. Ama su güzel. Çok soğuk değil. Belki havadan, belki ısıtma, bilmiyorum, ısıtma çalışmıyor dediler ama. Emek vermek gerekiyor, emek.